İrtifa 2500. Eskişehir Ovası'na açılmak üzereyim. Söğüt'ü geçtim. Şu arka tarafta Söğüt. İleride İnönü. 60. kilometre, irtifa 2587. İrtifa 2600. Kütahya. 100. kilometredeyim. 122. kilometredeyim. Kütahya'yı geçtim, Uşak'a doğru gidiyorum. Saat 5. Evet, Meryem Dağı'ndan, Bilecik Meryem Dağı'ndan kalktım. Yaklaşık 5 saatlik bir uçuş sonucunda Kütahya, Çavdarhisar'a iniş yaptım. Hemen karayolunun yanındayım. Biraz ileride de benzinlik var. Güzel bir uçuştu. Yaklaşık 16 senedir bu sporu yapıyorum. Meryem Dağı'ndan da ilk defa dün uçtum. Yaklaşık 4,5 saatlik bir uçuş sonucunda OLC olarak 136 kilometre mesafe yaparak Kütahya Çavdarhisar'a indim. Mini Alp diyoruz biz buraya. Yani Alplere gitmeye gerek yok.
İl Turizm Müdürümüz Serkan Bilcan aramızda.
Burada dağ uçuşu yapabiliyoruz.
Serkan Bey, sizler de hoş geldiniz.
Türkiye'de genelde ova uçuşu yapılıyor.
Nasıl buldunuz Take Off alanını?
Ama burada dağ uçuşu yapma fırsatı veriyor bize.
Harika bir atmosfer.
Çok güzel. Hasbelkader olan bir şey değil. Bunun masa başı çalışmasını daha öncesinden yapıyoruz. Meteorolojiye bakıyoruz, irtifadaki rüzgarlara bakıyoruz.
Değerli misafirler, pilotlarımıza efendim şöyle kırmızı çizginin bu tarafında bekleyen misafirlerimize söylüyorum özellikle.
Bir rota çalışması yapıyoruz. Yani nasıl gideceğiz, nereye gideceğiz, ona göre bir haritada bir çalışma yapıyoruz.
Pilotlarımızın geçişlerine lütfen müsaade edelim.
Karayolunun kenarına indim. Çok fazla da bir insan yoktu.
İl Genel Meclisi Başkanımız Ramazan Kurban.
Yani Çavdarhisar'ın dışına indim. Genelde eğer takip eden olmazsa otostopla falan dönmeye çalışıyoruz ama arkadaşım sağ olsun gelip beni aldı.
Sevgili Gökhan, gel kardeşim. Nasıl gidiyor etkinlik?
Yani dönüş rahat oldu.
Efsane gidiyor.